Sizlerle birlikte Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. En son Mortis'i açmıştım ve Gizemli Star hediyesinden ne çıktı tahmin edin. Tabii ki de Squeak çıktı Gizemli Star hediyesinden. Ve şu an bunda rastgele şeyi açmaya çalışıyorum. Hadi devam edelim o zaman arkadaşlar. Ne çıkacak acaba? Draco. Draco'yu da iyi değilim ki arkadaşlar yani. O iyi olduğum çıksa güzel olacak. Bu arada birisi abone olmuş, teşekkürler. 23 aboneye ulaştık. Çok iyi olacak arkadaşlar. Hadi bakalım. Tamam. Birisi hiper şarj açtı. Sorun yok. Bizde de var. Sorun etme. Kit var. Tamam. Hadi Kit gel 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 gel. Hadi gel. Hadi. Aa. Yes. Teşekkürler. 4 savaşlı kaldık. Kazanmamız garanti. Ona yaklaşmayacağım arkadaşlar, Dog'a. Arkadaşlar Dog geliyor, Dog. Tamam, gitti o. O da sıkıntı. Oo, oo, oo. Savaş çıktı. Savaş savaş var, savaş savaş. Bu da artı da iyi değilmiş ki. Abi. Tamam, hadi hadi. İnternet de çekmiyor zaten. Daha kötü. Bir şuna böyle yapsam. Ne yapacak acaba? Hayır. 3 savaşçı kaldı. Hala üstümde bir şey yanıyor. 2 dakika geçti. Burada. Doğu neredesin orada? Doğu'da. Abi Doğu'yu çıkarmayacağım oradan. Artı hiper şarj bastı, ikimiz de bitirdik. Dog! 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 Demiştim. Demiştim Dog. En azından kazandık. Tamam. Kredi geldi. İnternetime bakıp geleceğim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Yes! RT. O kadar pro değil bu ama güzel karakter.
Başladık. Haydi bakalım. Şunu vursam bir. Hiper şarj basacak şimdi. O kadar eminim ki. Evet. Hayır. Direkt mi ölünür? Direkt öldüğüme inanamıyorum ya. Pro değilim işte. İnşallah Mo gelmez. Mo gelmez. Gerçekten mi Mo? Tamam, devam ediyorum. Şunu açınca güzel olacak. Tamam. Ya niye 2000 hasar vermiyor? Git buradan. Git. Git. İstemiyorum seni. Ne yapıyor? O arkadaşlarını iyileştirmek için. Kendine değil. Beni kandıramazsın. Kör olabilirim ama güçlüyüm. Ah, ah. Kurtuldum, kurtuldum. Öldürün birbirlerinizi. Çabuk olun. Ölmek istemiyorum. Hello Draco. Tamam. Şimdi ultiyi bas. Dördüncü mü olduk? Yes. Dördüncü olduk. Yes. Evet arkadaşlar, şunu da açacağım sonunda. Ne geliyor? Evet. Teşekkürler. Şanssızız bugün. 1000 altın en azından. Yorumlara yazın ne alayım. Şey biriktireyim mi, seviyemi yükselteyim mi yoksa aksesuar mı alayım? Yazın, devam ediyoruz.
Çok defa Chuck'la oynuyorum. Evet arkadaşlar, başladık. Bugün görevimiz 10 tane kazanmak. Dışarıda tadilat oluyor her zamanki. Abi kit çok sorun ya. Kit'e gitmeyeceğim. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Ben gitmeyeceğim. Oo, kurtuldum. Kurtuldum. Hayır, kurtulmadım. Yes. Oo, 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 oo. Nasıl yaptım ya? Ne oldu orada? Kaydı izleyeceğim. Vallahi izleyeceğim. Nasıl ya? Ulti basıp kurtuldum arkadaşlar. O ulti bastı. Tamam. Kontrol etti orayı. O tamam. Kazanmak garanti. Tamam. Tamam, onu alabiliriz arkadaşlar. Ah! Yes, yes, yes. Alamadı bizi. Hayır. Ulti basmayacaktım ya. Of. En azından ikinci olduk arkadaşlar. Biraz daha görev yapmış olduk. 900 geldi. Güzel. Şans hadi. Ben ne olmadı? Şansım. Tam oldu mu? Ya kaç tane gerekiyor? Ya burada da yazmıyor. Ne kadar geçmesi gerekiyor ya? Bu da gelmiş. Ben vallahi arkadaşlar, grubuma katılmak isterseniz diye grubum VVNN. Eski hesabım size göstereceğim, eski hesabımı, çalınan hesabımı. Nerede benim eski hesabım? Bu mu?
All right, who needs divine intervention?
Hayır.
Bu. Bu benim eski hesabım arkadaşlar. Bunu buğulu yapacaktım. Hiper şarjlı. Ama sonra çalındı hesabım. O yüzden böyle kaldı. Ve benim hesabım. Ve şimdiki hesabım. Daha iyi bence. Eskiden 18.000 falandım. Evet, devam edelim. Çok oyalandık. Artı olduk yine. Hiper şarjı alırsam sorun olmuyor. Nasıl alacağım acaba? Dolgu alamam. Dolgu alamam. Dolg'dan uzak duruyoruz arkadaşlar. Şunu alırsam bitti. Dolg. Ama şunu almam gerek önce. Hadi al al. Ya. Heh. Heh, şimdi iyi. Güzel. Abi 3 kişi bile öldü. O kutuyu aldığım an 3 kişi öldü bile. Of, 6 kişi kaldı. Hayır. Ya kim aldı? Bonnie almış. Chicken Nugget. Nasıl bir isimse artık yani. Of ya. Lumi de çok kötü. Evet, son maçımız arkadaşlar, girdik. Direkt bana salmayın. Direkt bana saldırma. Şak'ın da özel kostümü var adamda. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. İki kişi aynı anda geldi ya. Bu ne şanssızlık abi. Evet, neyse arkadaşlar, görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.